Şimdi Mayer izledinse Mayer'in nefesiyle, sesiyle yükseleceksin. Ve kimin elinde Mayer'in tesbihi varsa ev alma esması, bahalı eşya alma esması, tadilat esması, bahalı telefon fark etmez, bahalı eşya alma eşyası, bahalı ne varsa, yani çok zengin olup da bahalı bir şey almak istiyorsunuz. Onun esması. Ne yapacaksınız? Mayer'i takip edeceksiniz. 1. Bol bol yorumlar yazacaksınız. 2. Sevdiklerinizle paylaşacaksınız. 3. Bunlara yapanlara gitsin. Ve bu çalışma sizinle 21 gün içinde oluşması lazım olan etkileşimi ta söylediğinizden itibaren geçerlidir. Tesbihi olmayanlar tesbihi elde etsinler. Herkesin eline ulaşsın diye yanında arınma çalışmasıyla gidecek. Tesbih grubunda bu videonu paylaşıyorum. Paylaşın arkadaşlar grupta. Ve burada tesbihin enerjisi, mühürlerimin enerjisiyle gelmişim. Kim çok güçlü zenginliği istiyorsa bu esmaları sadece tesbihime bakarak 7 gün 7 kere söyleyecek. Hazır mısınız derslere? Bu dersi ayın kaçı yaptınız? Saat kaçta yaptınız? Onu bir deftere not edeceksiniz. Ve notunuzda diyeceksiniz. Ben filankəsdən doğma Mayer'in izniyle, eğitimiyle bu çalışmanı yapıyorum. Tesbih olanlar eline tesbihini alacaklar. Tesbihle sayacaklar. Tesbih olmayanlar ise videodan şifalanacaklar. Tesbih elde etmek isteyenler yazsınlar. Herkese ulaşacak şekilde tesbihi göndereceğim. Yanında da arınma koruma çalışması. Şimdi diyoruz, baktık videoya. Tesbihe odaklandınız. Tesbihi ekran resmi olarak da çıkarabilirsiniz. Ekran resmi çekin. Elimde ekran resmi çekin. Telefonunuzun kılıfına da koyabilirsiniz. Duvar kağıtta yapabilirsiniz. Size uğur getirsin tesbihim. Ve niyet edeceksiniz. Allah'ım ve onun hüddam enerjisini çağırıyorum. Saysakul'u çağıracağız. Saysakul, bana gel, bana yardımcı ol. Allah'ım ve onun meleği enerjileri, bana gel, bana yardımcı ol. Hayatımda, kaderimde, nasibimde, bahtımda, talihimde Bütün rızk kapılarını aç Allah'ım diyeceksiniz. Bütün rızk kapılarını aç. Mühürlerimin enerjisiyle, tesbihimin enerjisiyle size geldim ve niyet ettim. Ya Rabbim, Ya Resulallah. Tekrarlayın. Hem şu an size arınma gidiyor. Bu videonu izlerken arınıyorsunuz. Para blokajlarınız sökülüyor. Para blokajlarınız tamamen sökülüyor. Para rızkınız açılıyor. Ve niyet ediyorsunuz. Allah'ım ve onun melek enerjileri. Ekran resmini çekin ve duvar kağıdı yaparak her gün 7 kere Ya Muni, Ya Gani, Ya Rezzak 7 gün 70 kere 7 defa söyleyebilirsiniz. 7 çarpı yapabilirsiniz. Allah'ım ev sahibi olmamı kolaylaştır. Parayı tutan engelleri sök. Bana gelen bütün negatif bağları yok eyle Allah'ım. Banka, kredi borcu yollarını yumuşat Allah'ım. Maddiyat akışını hızlandır Allah'ım. Ya Vehhab. 3 gün boyunca 99 kez. Pahalı eşya, pahalı telefon, pahalı araba ne istiyorsansa. Ya Vehhab. 3 gün 99 kez. Allah'ım beni hayırlı şekilde lütf kapısında koy. Pahalı eşya almak için fırsat çıkar. Parayı bana akıt. Doğru kişilerle karşılaştır. Engelleri kaldır Allah'ım. Beklemedik yerden maddi açılım getirt. Eğer tadilat, ev yenileme, büyük para çektiren işlerin varsa Ya Fettah, Ya Müyessir 33 kere söyleyeceksin. Ya Fettah, Ya Fettah, Ya Fettah, Ya Müyessir 33 kere. 33 artı 33 66 defa yapacak. Kolaylaştıran sensin. Refah veren sensin. Yolları açan sensin. Maddi tıkanıklıkları açan sensin. Tadilat parasını oluştur. Zor görünen işleri kolaylaştır. İmkansızı mümkün eyle Allah'ım.
Çok zengin olmam için servet kapısını aç bana Allah'ım. Hayırlı kapılar aç bana Allah'ım. Ya basit. 129 kez 12 gün. Serveti genişlendir. Kazanç hızını artır. Sürpriz gelir kapılarını aç. Büyük paraları çek bana Allah'ım. Maddi şansı güçlendir Allah'ım. Mayer 999 mührüyle söylediklerimi mühürlüyorum, inanıyorum ve sana geliyorum. Senden imdat diliyorum Allah'ım. Videonu başa saracaksınız. Sesimi tane tane dinleyip not geçeceksiniz. Ben söylediklerimi söyledim. Daha da devamını istiyorsanızsa bol bol beğeni. Bol. O zaman göreceksiniz ki gerçekten de Mayer'in ışığı, Rezzak'ın kapısı açıldı size ve bu ışık gözünüze nur oldu Allah'ın izniyle. Ve bu videonu sevdiklerinizle paylaşın, onlar da şifalansın. Çekinmeyin, onlar da eğitilsin, onlar da öğrensin, onlar da darlıktan çıksın, onlar da şükretsin Yaradana ve dualarıyla siz de yükselin. Eğer paylaşım, sevgi dolu paylaşımınız olursa, bugüne kadar bir tane hiçbir şey sizden kısıtlamayan ben, bugünden sonra da Allah'ım o fesatlığı gönlüme indirmesin. Aynı şekilde orada paylaşan, seven, öğreten, eğiten, yardım eden, el tutan, unutmayın, el tutmak elden kalmış. Böyle derler bizim orada. O yüzden eğer el tutacaksınızsa o eller her zaman sevgiye kapı açacak. O eller yaptığı hayrın 1000 katını görecek. Ama kötülük kalbinizde beslerseniz bu dünyada hiçbir zaman size ne ev, ne araba, ne maddiyat, ne sevgi, ne aşk, ne sevdiğiniz hiçbir şey olmayacak. Ben bu yolu tırnaklarımla geldim. Bazılarının beğenmediği ojeli tırnaklarımla geldim. Bazılarının yakıştırmadığı, hocanın ojesi olmaz diyen tırnaklarımla geldim. Benim başımın üstünde tek Allah'ım vardı. Elimdeki paramı, pulumu, kitabıma, defterime, mumuma verdim. Ve her zaman bana Allah o rızkı getirdi. Kendimi eğittim, öğrendim, yaptım, ettim, kendimi geliştirdim. Beynimi, frekansımı, enerjimi ve söz verdim. Ya Rabbim, bu dünyada bir sana kulluk edeceğim. Şeytanın bir numaralı düşmanı ben olacağım yerde ve şeytani duygular besleyen insanların kalbine senin sevgini indireceğim.
Ben çoğunuzun hayatına ışık olduğuma inanıyorum. Bundan sonra aynı performansı sizden bekliyorum. Allah'ım kalbimize kötülüğü indirme lütfen. Kalbimin, canımın, nefsimin şerrinden sana sığınıyorum. Her gün bunu 77 defa deyin. Gece gündüz söyleyin. Ya Rabbim, kalbimin, gönlümün fesatlığından, şeytanlığından, nefsimin kötü nefsinden sana sığınıyorum deyin. Göreceksiniz ki gerçekten de nefesiniz mübarekleşti, temizlendi, kötülükler yaklaşmadı, fesat insanlar sizden uzak oldu, mucizeler yaşadınız benim gibi. Ve siz Allah'a yaklaştıkça onunla nasıl bir güzel bir dünyada yaşadığınızı göreceksiniz. Bu fesat, bu pis, bu kibirli dünyanın çirkevinden arınacaksınız. Size dünya dopdoğru gözükecek. Artık size düşmanların nefsi de, gözü de, kötülüğü de fıs gelip tırıs geçecek. İnanıyor musunuz buna? Ben inanıyorum. Çünkü ben yaşayan bir insanım. Bunu ancak yaşayan bilir. Asla ve asla kimsenin tavuğuna taş kış demeyin. Yavrusuna mış demeyin. <laughs> Asla ve asla kimseye fesatlık yapmayanız. Yaparsınız, karşılığını beklersiniz. Ben ne yaptımsa, ne ektimse onu şu an biçiyorum. Bana Allah o kadar mucize veriyor ki ya yatıyorum kalkıyorum onun mucizeleriyle. Sizin önünüzde yükselerek, güzelliklerle gelerek. Ben ritüeller, ben mumlar öğrettikte Türkiye'de yoktu henüz. Ama şu an herkes ritüel öğretiyor. Herkes mum gösteriyor. Şimdi ben gelmişim nerelere? Gitmişim 500 sene öncelerin kadim bilgilerinden çıkarttığım ilme. Bunlar henüz mum yakıyorlar. Olsun. Onlar arkamca yavaş yavaş gelecekler. Ben nerelere, onlar da ora. Ama fesatlar kuyu kazarsa düşecek o kuyuya. Siz o kuyuda olanlardan olmayın. İnşallah ışığım size gelsin, şifalanın. Şükürler olsun. Bin kat Allah'a şükürler olsun, şu an sizinleyim.